Videoya başlamadan önce herkesin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fener Caner arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar bugün size yeni aldığım villayı göstereceğim arkadaşlar. Arkamda şu an arkadaşlar, şimdi göstereyim. üç, iki, bir. Tada tada. Arkadaşlar işte yeni aldığım villa arkadaşlar. Şimdi bazılarınız diyecek eski köyüne ne oldu? Arkadaşlar e, şu an bu aralar kış geliyor arkadaşlar, kar yağacak. Ben de köyüm yerine aa, buraya, burası yani sıcacık yerimde kalmak istiyorum arkadaşlar. Gelin size evi gezdireyim arkadaşlar. Kapıdan arkadaşlar şöyle geçelim. Arkadaşlar böyle geçtiğinizde direktmen güzel bir yol geçiyor değil mi arkadaşlar? Güzel. Böyle direktmen geçersiniz. Size göstereyim mesela arkadaşlar, havuzu bile var bakın. Burada koltuklar falan. Arkadaşlar havuz var. Güzel değil mi arkadaşlar evim? Şimdi arkadaşlar içeriye girelim. Kapıdan. Ve dı dı dı. İşte evim arkadaşlar. Nasıl mı arkadaşlar? Güzel. Halılar Fenerbahçe falan arkadaşlar. Göstereyim. Arkadaşlar burası mutfak arkadaşlar. Burası mutfak. Ondan sonra burada da eşyalarım falan var arkadaşlar. Eşyalarım böyle gerekli olanlar. Böyle. Ondan sonra burada da eşyalarım var. Çalışma masası. Şurada da bir tane arı kovanımız var. Arılar falan çiçekler topluyor. Haritacık mı? Örs var. Büyü masası var. Kürsü var. Ama burada bir tane tablomuz var. Göstereyim size yine. Bakın ama burada da kitaplık var. Küçük masası yine örs. Bakın burada da tablolarımız var. Arkadaşlar işte burası da televizyon yerleşikleri yerleşmedi arkadaşlar. Daha kargolar gelecek. Buraya da koydum arkadaşlar. Şimdi üst kata çıkalım arkadaşlar. Şimdi üst katta da benim odam arkadaşlar. Çıkıyoruz. Ve arkadaşlar dırıdıt. Burası da benim odam arkadaşlar. Yine tablo var arkadaşlar. Şuradan çalışma masaları. Burada da arkadaşlar cevherim yani paralarım falan, oklar, harita, kitaplıklar arkadaşlar. Yani büyü, şurada da büyü masaları. Şurada da arkadaşlar zırhım var filan. Kalkanım arkadaşlar, kalkanım. Elmas zırhım. Şurada da yatağım. Yine arkadaşlar tablolar ekledim güzel. Burası da arkadaşlar böyle eşyalarım filan. Mesela elmas kılıç arkadaşlar. Koyak. Elmas kılıç, elmas balta, elmas kazma, elmas kürek. Arkadaşlar ok, olta. Şimdi de balkonu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ya manzaraya bakın arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel değil mi arkadaşlar? Bakın manzaraya bakın arkadaşlar. Havuzumuz var filan. Şimdi arkadaşlar diğer bölümlere geçelim, göstereyim size arkadaşlar. Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar evimi güzel döşemişim. Değil mi arkadaşlar? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evim güzel mi filan. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar ayrıca herkesin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size arka bahçeyi falan göstereceğim. Buradan da çıkıyoruz. Şimdi arkadaşlar garaja gideceğiz. Aa, garajımız da burası. Arkadaşlar aha burası da garajda, daha arabaları gelmedi arkadaşlar. Daha arabalar yerleştirmedim ama burası da garaj. Buradan çıkacak araba. Aa, şuradan da çıkacak arkadaşlar. Yol güzel. Bakın arkadaşlar biz de buradan gidelim. Aa yine biri gelmiş.
Neyse arkadaşlar gelin. Girelim biz tekrardan arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar garajım falan her, her şeyim var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size arka bahçeyi falan gezdireyim. Arkadaşlar. Aa burada da bir tane, burada da saksılarım falan var arkadaşlar. Göstereyim. Aa burada da arı kardeşlerim var. Arı kardeşler ne haber? Hop arı kardeşler ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar onlar hep buralar falan toplar. Aa, Allah! Arkadaşlar korktum ya bir an, neyse. Falan döküyorum arkadaşlar. İşte bahçemde böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi havuz. Yani her şey harika. Bir de şuraya çıkan bir tane arkaya bir büyük ağacımız var arkadaşlar. Mimar bana böyle güzellikler falan yapacağını söylemişti arkadaş. Ama arkadaşlar evim gerçekten çok güzel. Bakın arkadaşlar şuna ya. Arkadaşlar yüksekliği kaç acaba? Çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Arkadaşlar buradan şey. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi arkadaşlar villam arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz bu villaya kaç elmas aldım? Arkadaşlar bu villaya, villayı tam ben arkadaşlar dört yüz yirmi elmas aldım arkadaşlar. Bazıları pahalı diyecek arkadaşlar. Ya o kadar değil arkadaşlar. Yani yedi altmış dörtlük elmas arkadaşlar. Gerçekten çok pahalı arkadaşlar. Bankadan para çekmek zorunda kaldım bütün paralarım. Ama değdi arkadaşlar, sıcacık bir yuva. Kışa artık hazırım arkadaşlar. Arkadaşlar demişken benim de karnım acıktı. Şuradan pastamızı yiyek arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel. O Arkadaşlar ya pasta çok güzeldi. Arkadaşlar burada daha çok şeyimiz var arkadaşlar falan balıklarımız. Şurada ocaklarımız falan arkadaşlar, karnım doydu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün kendime yeni villa aldım arkadaşlar, gösterdiğim gibi. Arkadaşlar videoyu sonlandırmak arkadaşlar ama herkesin arkadaşlar yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.